Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Meriç Köse. Yanımdaki de kim? Tabii ki Özgür Köse, küçük kardeşim. Bugün Özgür'le birlikte olay bir vlog çekiyoruz. Nereye çekiyoruz? Tabii ki YouTube kanalımıza çekiyoruz. Özgür Luna Park'a getirdim. Hem dedim Özgür eğlensin, hem de sizi eğlendirelim. Bu bizim Özgür'le birlikte ilk YouTube'daki vlogumuz. Umarım güzel olur her şey. Hazır mıyız Özgür?
Hazırız.
Eğlenecek miyiz?
Tabii ki de.
O zaman ilk ne yapalım? Bilet alalım. Özgür, en çok hangi oyuncağa binmek istiyorsun?
Çarpışan arabalar ve şu uçak.
Ne?
Çarpışan arabalar ve şu uçak.
Uçağa binmek istiyorsun.
Çarpışan arabalar çok kalabalık. Çok.
Dönen şeylere binmek istemiyor musun?
Öyle şey binmek istiyor zaten de o.
Hadi gel şimdi bilet alalım.
Okey.
Özgür, bizi bilet almaya götür. Bilet nereden alıyoruz? Özgür sırada bilet almak için bekliyor.
Evet, onu da çek.
Özgür, korkuyor musun? Çünkü seni dönme dolaba bindireceğim. Senin o korkularını var ya, kayıt altına alacağım. Özgür.
Hayır, ben donma dolaba binmek istemiyorum.
Neye binmek istiyorsun?
Uçan helikopter.
Uçan helikoptere. Özgür, ne oldu? Neden mutsuzsun? Luna Park'a geldik işte, mutlu olman lazım ya. Ne oldu?
Ha, sessiz kal.
<laughs> Ne oldu? Rahatsız mı oluyorsun?
Evet.
Neyden rahatsız oluyorsun?
Ha, şu an şimdi rahatsız oluyorum.
Ne?
Bak.
Hep mutsuzsun, hep mutsuzsun ya.
Çok bağırıyorum.
Mutsuzluğunla gündemdesin.
Bağırma, bağırma.
Ama bağırmak zorundayım, video çekiyorum.
Bağırma.
<laughs> Özgür, biletlerini aldın mı? Göster bakalım kaç tane?
Sakin.
Çok fazla kameraya yaklaşma. Kameranın içine girdin Özgür. Ne yani? İnsanlar senin gözlerini görmek zorunda değil ya. Eğlenmeni merak ediyorlar şu an. Niye böyle yapıyorsun? Çok şımarıksın Özgür. Çok şımarıksın ama. Vurdum duymaz gibisin. Hadi bizi götür bakalım. İlk nereye bineceğiz? Hadi götür bizi. Götürsene.
Ben götürüyordum.
Tamam, ilk neye bineceğiz? Özgür.
Yürüyen uçak.
Yürüyen uçağa mı bineceğiz ilk? Nasıl yani? Haydi bakalım götür bizi. Özgür ilk...
Sen de kal lan.
Ne? Yürüyen uçak nerede? Atlı karıncaya bin bence. Şuna mı binmek istiyorsun? Ay çok korkunç. Ben korkarım Özgür. Ya düşerse? Buna mı bineceğiz? Ay inanmıyorum. Oradan binilmiyor ama buradan biniliyor. Hadi oradan binelim.
Arkadaşlar şu anda ilk yürüyen uçağa biniyoruz.
Yürüyen uçak.
Yürüyen uçak. O havada duran uçak olmasın, havada uçan uçak. Haydi bakalım binelim. Tabii ki. Ne yapıyoruz? Fotoğraf çekilenleri de kırmıyoruz. Fotoğraf çekiliyoruz. Hadi çekinebiliriz. Gel merhaba.
Anlatamıyorum şu an.
Özgür'le sıra bekliyoruz. Şu an uçuyorlar. Az sonra biz uçacağız. Ay Özgür uçak kalktı. Özgür uçağı kaldırdılar.
Yürüyen uçak al.
Bizi de öyle kaldıracaklar mı Özgür? Artık Özgür'le birlikte binebiliriz. Hangisine binmek istiyorsun Özgür? Hadi binelim. Özgür ilerlesene, kapacaklar Özgür. Düşünmeni mi bekleyeceğiz? Düşünmeni mi bekleyeceğiz? Şuna binelim işte Özgür, bu güzel. Haydi bakalım. Hadi ben de bineyim. Özgür'le bindik şu an. Sırayı bekliyoruz. Kız bu kemer nerede? Ben korkarım. Özgür emniyet kemerlerini bağlayalım Özgür.
Abi buna bir daha binmemiş.
Ne? Nerede bu emniyet kemeri ayol? Emniyet kemeri nerede? Ay emniyet kemeri yok Özgür. Emniyet kemerimizi de taktık. Uçmaya hazırız. Ben korkuyorum Özgür.
Girince alışıyor.
Ama ben daha önce buna bindim geçen sene. Galiba başlıyoruz. Ay başladı. Ay yemin ederim başladı. Özgür başladı. <laughs> Özgür başladı. Özgür başladı.
Özgür. Özgür biraz kaybı. Açsana gözlerini. Gözlerini aç. Oh çok eğlenceli. Ama kalbim var ya atıyor korkudan. Panik atağım var ya. Ay Özgür iyi ki var.
Abi abi.
Aç gözlerini. <laughs> Gözlerini aç Özgür. Ay çok eğlenceli. Oh. Özgür. Gözlerim kapalı mı olacak? Huu, çok eğlenceli. Keyfine bak Özgür, keyfine. Özgür olay.
Korkum lan ben.
Ne?
Korkum lan ben.
Nasıl yani? İlk de bir korktum panik atağım olduğu için.
İnşallah. Abi bu bir daha yükselecek ha.
Ay, ay zıplıyor. <laughs> Ay çok iyi.
Aa!
Ay arkadaşlar durun az sonra size göster. Özgür. Özgür bana bak.
Abi yükselecek ha.
Özgür.
Abi yükselecek ha.
Yükselecek mi? Aa! Evet şu an Özgür'le birlikte yükselmeye başladık. Özgür korkuyor musun?
Aa, bir anda yükselecek bu.
Başım döndü ama yani bir. Ay ne oluyor, ne oluyor? Arıza mı verdi? Özgür arıza verdi. Uçuyoruz. Aman Turkish Airlines'le uçmaya hazır olun. Özgür. Kız bu niye yükselmiyor? Bizimkisi dolduruyor, hidrolik dolduruyor şu an, yükselecek. Kız bizimki niye yükselmiyor?
Bizdeki bir anda yükselecek.
Ay yükseliyor, yükseliyor. Yükselmiyor bu. Ağır mı geldik acaba?
Yok yok, ne alakası var?
Ağır mı geldi?
Ben
Kız niye bir yükselemedik?
Burcu ablayla bir yükselmiştik var ya, uçuyorduk uçuyorduk.
Ne? Bak şunu indirip bizi kaldırması lazım. Bir türlü bizi bir... Ay kız bir türlü yükseltemediniz bizi ya. Aa, yükseltin ayol bizi.
Yükselmez. Yükseltmez, yükseltmez.
Niye yükselmiyoruz? Aha yükseleceğiz. Aha kalkıyor. Kalkmadı. Abi bu niye kalkmıyor? Bu niye kalkmıyor? Yok bu niye kalkmıyor ya? Kaldırın bunu. Ay kalkıyor. Ay kalkacak. Kalktı sanki.
Kalkıyor, kalkıyor.
Kalkıyor mu?
Abi kalkıyor, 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 kalkıyor. Yeter de. Ya.
Ama Özgür kalkmıyor, bu dönüyor. Bize bozulmuşu vermişler. Bu bozuk ayol. Kalkmıyor, kalkmayı bekliyoruz şu an. 2 saattir kalkmıyor. Kaldırın bunu. Bunlar
Abi kalkarsa fena olursun bak. Kaldırmaya çalışma.
Ne? Ama Özgür bu zıplıyor. Bak önceki zıplıyor, biz kalkmadık.
Ha bunlar gibi olursa hemen yer uçtu.
Bizimki. Ay kaldıracaklar. Ay abi bunu da kaldırın abi.
Abi kaldırmayın abi.
Ay benim şom ağzımı açtım. Bu kalkmıyor. Niye kalkmıyor bilemiyorum ya. Kaldırın bunu arkadaşlar.
Ay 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 bir sus da.
Ne?
Ne bir soru sorma da hiç.
Ay kalkmıyor bu. Bir türlü, bir türlü, bir türlü kalkmıyor. Bir türlü kalkmıyor. Sonunda kalktık.
Aa! Aa!
İnanmıyorum.
Uhu!
Sonunda kalktık.
Hulk Reis!
Ay şükürler olsun.
Hulk Reis!
Şükürler olsun. Sonunda kalktık. Ay inanmıyorum.
Uçuyor.
Özgür kalktık sonunda.
Ana Hulk Reis!
Kalk.
Bile Pegasus'ta bile böyle sıkıntılar yaşamıyorum ben. Özgür. Aa, şimdi Özgür nereye gidiyoruz?
Gel. Gel gel gel, yargı dağıtacağız hadi gel.
Evet. Nereye yargı dağıtacağız?
Ben yargı dağıtmaya gidiyorum gel. Biletler bende.
Biletler senden mi Özgür?
He, al bir tane, al dur iki tane ver.
Ama çarpışan arabayı bir bilet galiba isteniyor. Ama ben bir panik atağımdan dolayı biraz korktum. Tamam.
Niye?
Bir tane bilet zaten şey yok.
Çarpışan arabada korkuyor.
Bir tane bilet vereceksin. Hadi önden yürü, götür bizi.
Niye ben? Hayır hayır bilmiyorsun.
Götür bizi, hadi götür bizi. Bizi çarpışana götür. Nereden giriş?
Sen mi süreceksin ben mi?
Sen süreceksin tabii ki.
Gel.
Adamlar sürmeli. Kadınlar yanında oturur Özgür.
Gel gel gel. Hepsi dolu ya.
Ama buradan sıra değil ki. Sıra buradan mı? Sıra oradan değil Özgür. Sıra bu taraftan. Sıraya o taraftan binmen lazım.
Gel.
Oradan bin bence sıraya. Hadi. Sıraya Özgür bindi. Çarpışan sırasındayız şu an. Var mı şu an boş? Var mı şu an boş? Özgür 3 dakika sonra seninle çarpışan arabaya biniyoruz. Arabayı sen süreceksin. Ama çok fazla çarpma, bak ben kaldıramam. Tamam mı? Fazla çarpma. Okey mi?
Okey. Kaç kere bineceğiz? 4 kere. <laughs> Evet.
4 kere mi? Oha, 4 kere çarpışan arabada olacağız.
Evet, 4 tane bilet var zaten.
Çok fazla yaklaşma kameraya ama. Özgür şu an kaptı arkadaşlar. Ben de Özgür'ün tabii ki Özgür şimdi...
Kişi başına. Aa, o zaman sen başkasına bin.
Hayır olmaz, senin yanında olmam lazım.
İyi olur.
Şimdi sana gelip zaten hep ibneliğine bize çarpacaklar Özgür. Bundan hiç şüphen olmasın. Hatta kimin çarpacaklarını ben çok iyi biliyorum. Hep bize çarpacaklar. Ama senin iyi kullanman lazım. Lütfen kimse bize çarpmasın.
Yok.
Ez ve geç tatlım. Acıma.
Abi konuda sana şunu. Çaktırma. <laughs>
Tek bilet aşko. Çarpışan arabada tek bilet her zaman.
Okey. Let's go.
Umarım güzel kullanırsın.
Yok ben kontrol yapamam.
Heyecanlı mısın? Heyecanlı mısın?
Yok değil. Drift atacağım.
Arkadaşlar kalabalık bayağı Luna Park. Bugün hafta sonu zaten. Herkes gelmiş akın akın. Ama Samsun merkezli ve Samsun merkezde çok değişik insanlar var. İnsanlarla muhatap olmak istemiyorum. Ben buraya sadece Özgür'ü eğlendirmeye geldim. Bunu da söyleyeyim. Ben Atakum'da yaşıyorum biliyorsunuz. Değil mi Özgür?
Evet.
Haydi bakalım, bekliyoruz.
Ona basmıyorum.
Başladık, yemin ediyorum.
Çarpmayın lan.
Başladık. Ah başladı, çarpıyorlar Özgür bize yani. Bize çarpmasınlar. Kız ibneliğine.
Abi abi.
Ay çarptılar, gördün mü? Özgür hep çarpıyorlar bize.
Aha buradan da girdi.
Hep çarpıyorlar.
Aa, buradan da girdi. Aa, bak şimdi dur sana.
Bu ne böyle? Şu arabayı güzel kullan. Ay güzel kullan Özgür, ne olur. Ay geliyor geliyor valla. Bize çarpmasınlar.
Dur dur dur, doğal select kullanıyorum.
Ay Özgür güzel sür şunu. Kaç şuralardan. Kaç.
Abi selamünaleyküm.
Ay geliyorlar. Ay çarptılar bize. Çarptılar Özgür. Özgür bizi çarptılar.
Oo abi abi.
Ay. Özgür ne yaptın? Güzel kullan.
Bak şu araya girsen çok güzel olur lan.
Ay. <laughs>
Abi yandan çarpıyorlar.
Yandan, önden, arkadan Özgür. Hep bize çarptılar. Özgür hep bize çarptılar yani.
Evet çarpıyorum.
Şunu
Kim toplama.
gördün mü? Nasıl çarptılar? Çarpıyorlar Özgür. Şunu güzel kullan. <laughs> Özgür. Ay çok action'lı, yemin ediyorum. Yemin ediyorum. Ben böyle bir action görmedim.
Kardeşim girmeyin bana ya.
Çarpıyorlar. Telefonu düşürürüm diye iki elimle tutuyorum.
Neden?
Özgür yani. Neden biz?
Fren basmıyor zaten.
Neden biz? Merhaba. Merhaba.
Merhaba merhaba.
Yamsılama. İnsanları yamsılamaktan vazgeç. Çarpsana şunlara. Ay! Özgür. Çık önümden. Ne önüme geçiyorsun?
Oh yeah, santimetre.
Geç. Böyle öne doğru, öne doğru.
Tatlı tatlı.
Çarpsana bir şuna çarp. Ay çarptılar bizi, Allah canını almaya.
Bu adama çarpmak istiyorum.
Hep çarptın bize. Özgür içim içim. Özgür ciğerimi söktün. Ciğerimi söktün Özgür, ciğerimi söktün.
Yavaş be! Yavaş be!
Özgür ciğerimi söktün. Özgür şu anda arkadaşlar, Özgür şu anda sürüyor. Ay, arabayı sürüyor. Özgür. Özgür bu ne böyle? Çok çok action'lı. Çok action'lı. Çok çok action'lı. Böyle bir şey olamaz. İnsanlar bize hep çarptı arkadaşlar. Paramparça bir haldeyim şu an. Anlatılır gibi değil. Böyle bir şey olamaz.
Abi ciddi misin?
Sıra bende.
Ha.
Arkadaşlar çantamı uçakta bıraktım. Şu an çok sıkıntı. Çantam uçakta kaldı. Şu an gidip uçaktan çantamı almaya çalışacağız. Hemen kalkmak zorunda kaldık. Şuraya gel.
Şuraya gelmem. Nerede bu uçak? Uçak nerede?
Abi arkada.
Durun bir dakika. Arkadaşlar vallahi çantamızı bulduk. Allah razı olsun, almamışlar. Ay şükürler olsun, ne kadar korktum. Ne kadar korktum kız. Bütün her şey bunda. Her şey. Ay arkadaşlar çok korktuk. Çok korktuk. Vallahi iyi ki aklıma geldi ama biliyor musun?
Ama kadın zaten teslim edecek.
Değil mi? Ederdi, ederdi vallahi.
İyi bir insan.
Çok iyi biri. Allah razı olsun ondan gerçekten. Allah'tan kötü bir şey birisine denk gelmedi. Ay kalbim güzelmiş, görüyor musun? Ne kadar bir action yaşadım ben burada. YouTube vlogunun şeyi ama açıklaması, çantamı kaybettim uçakta.
Abi hemen benim gitmemiz lazım.
Niye? Ne oldu? Niye hemen? Ha?
Abi
Evet, evet. YouTube videosu. Aynen, YouTube videosu. Evet, evet. Binelim Özgür, gel.
Gel gel çok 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 çok.
Özgür, çantamı kaybetmiştim. Ne hissettin o sıra?
Valla dedim ki bulabiliriz ama zor bulabiliriz. Yani böyle anonsunu falan da yapabiliriz dedim.
Evet.
Anonsunu yaptıktan sonra bulabiliriz dedim ama çok kolay oldu. Çok iyi birisi yani teslim edecekmiş aslında.
Eğer kötü bir şeye denk gelseydik birisine çantamız kaybolabilirdi.
Böyle sakallı makallı birisine denk gelseydik.
Ay Özgür gerçekten. Vallahi o kadar kalabalık ki ilkine binemedik. Şu iniyor galiba, gel. İniyor mu? Gel. Kalk. Bindik vallahi. Bindik vallahi. Arkadaşlar başardık. Şimdi ezip geçeceğim. Çünkü az öncenin intikamını alacağım. Buraları pek kayıt altına almayabilirim. Çünkü telefonum düşebilir arkadaşlar. Bu vlogu zaten çocuklar sizler için çekiyorum. Öyle. Özgür nerede? Özgür. El salla. Hadi bye. Özgür neredesin? Özgür. Aman Allah'ım, bu ne? Haydi bakalım Özgür. Özgür'e çarpma zamanı. Özgür. Arkadaşlar çok fazla telefonu tutamıyorum çünkü çarpıyorlar. Yani çarpmak kötü bir şey. Çarpmayın bana. Çarpmayın bana lütfen. Haydi bakalım gidiyoruz. Evet.
Hop hop. Geri gidiyoruz. Ay, ay çok iyi. Bir çarpışan macerasının da sonuna geldik. Bu kadar, bu kadar yeter. Şimdi perişan oldum. Çantam ters döndü gene. Bu çantamın benden çekti. Ne? Tamam sen tek. Özgür kaç tane biletin kaldı?
0.
Bitirdin mi bütün biletlerini?
Evet, 7 kez.
Daha binmek istediğin bir şey var mı?
Vallahi olsa binerdim ha.
Neye binmek istiyorsun? Ay yeter artık.
Ha buna çok eğlenceli.
Çarpışan ile araba yeter artık yani. Bunattı. Farklı dönme dolaba binelim bence lütfen.
Hayır.
Lütfen benim için.
Hayır.
Olabilir, korktun olabilir ama orada macera yaşayacağız. Kayıt altına alacağız.
Hayır.
<laughs> Lütfen. <laughs>
Bak ben ona bir daha binmem. Hele bu Samsun'dakine. Rize'dekine belki ama buradakine eh.
Çok mu korkunç?
Adam inadına durduruyor bizi en üstte.
Ya.
Nasıl korkunç değil. Bir de 2 saat kalıyoruz orada ha. Bir dakika falan değil.
Arkadaşlar ne yapalım? Alalım mı bilet? Bilet alalım mı?
Oo, sanki cevaplayacak.
Hayır onu demiyorum, sana soruyorum. Bilet alalım mı?
Ha, alalım. Para varsa.
Para var. Özgür abi de paralar bitmez. Para var, para çok. Sadece azalır.
Kazandırırsa.
Sadece azalır. Özgür dönme dolaba binmiyor arkadaşlar. Dönme dolaba binmesi için onu kandırmaya çalışıyorum. Özgür.
Binersen 2 tane oyna. <laughs>
Beni pazarlık mı yapıyorsun?
Evet.
Binme Özgür.
Tamam binme, ben binmek istemiyorum zaten.
Ya çok fazla yaklaşma kameraya.
Evet.
Özgür ama Özgür beni kandırdı. Dönme dolaba binmedi arkadaşlar. Son bir kez daha çarpışana biniyoruz. Son bir kez. Özgür herkese... Ay Özgür. Hep çarpıyorlar bize Özgür. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Çıksana şuradan. Şuradan. Ay. Yemin olsun hep bize çarptılar. Özgür bu nasıl kullanıyorsun?
Sen bekle şimdi.
Çıksana.
Ta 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 ta
Ay. Özgür. Ay. Ay Özgür. Ay bu action nasıl bir action?
Hadi sür.
Bak bak şimdi.
Ay! Özgür ne oluyor? Ay! Hep çarptılar bize Özgür.
Ben vurmuyorum, onlar vuruyor.
Aman Allah'ım. Ay!
Vurmayın kardeşim.
Özgür! Hep vurdular bize. Ay Özgür, hayır çarpmayın bize. Özgür.
Keşke fenomen olmasaydı.
Neden?
Fenomenliğin zararları.
Fenomen olunca herkes bize çarpıyor. Özgür Köse acımaz. Bak şu kızlar geliyor sana çarpacak.
Acımaz.
Ay!
Ya kardeşim istemiyorum.
Çarpmayın bize.
Sen ooo drift atıyor.
Çarpmayın.
Krala bakın drift atıyor.
Şu bize çarpacak Özgür. Hadi git çarpsana ileri doğru. Özgür ileri doğru çarp.
Kime çarpıyorum şu an? Bakayım. Aha.
Ah ne oldu? Ay!
He çarptım he. He. He.
Özgür. Ay kolumu vururum şimdi.
İşte kazalar böyle oluyor.
Nasıl yani? Sürsene güzel. Güzel sürsünü. Ay! Özgür şu an çok kötüyüm ya.
Komik misin?
Şu her yer herkes bize çarpıyor abi yeter.
İşte fenomenliğin zararları niye fenomen oluyor?
Herkes fenomen olduğumuz için herkes.
Ama bak şu çocuk bile benden daha güzel oynar.
Özgür ama benim suçum ne?
Abi herkes bize çarpıyor. Ben ne yapayım?
Yeter hadi diğer insan
Baksana. Şuraya baksana. Üç tarafta kuşatılmışım.
diğer insanlar bilsin artık.
Üç tarafta kuşatılmışım.
Artık Luna Park zamanı bitti. Luna Park maceramızın sonuna geldik. Özgür'le birlikte
Adam gibi davran.
<laughs> Özgür o çocuk neydi öyle?
Baktım çıktı baktım o.
Ay anam. Özgür beni korur.
Adam gibi davran.
Özgür abisini küçük düşürecek şeyler yapmaz.
Baktım o tamam mı böyle baktı bu.
Şimdi nereye gidelim Özgür?
Korktu benden.
Özgür nereye gidelim?
Şey tramvaya binmeyelim lütfen.
Tramvaya binmeyelim.
Lütfen.
Nereye bineceğiz?
Şey yürüyerek gidebiliriz.
Yürüyerek nereye gideceğiz?
<laughs>
Bir Luna Park macerasının da sonuna geldik. Ucuz atlattık çünkü olay çıkabilir diye korktum. Çünkü biliyorsun arkadaşlar böyle yerler biraz tekin yerler değil. Öyle. Şimdi kapatıyorum. Yemek yerken görüşeceğiz zaten. Hadi hoşça kalın. Özgür, Luna Park'ta o çocuk bana ne dedi?
Adam gibi davran.
Sen ne dedin ona?
Ha böyle.
Sen beni koruyabilir misin?
Gücüm yok ama zihnim var.
Ya abini korursun değil mi hayatının her döneminde?
Tabii ki.
Üzüldün mü peki o çocuk bana öyle deyince?
O çocuk öyle dediğinde ben ona kızdım işte. O bana abi demeye başladı. Ona ben mutlu oldum.
Anladım. Şimdi Özgür'le tramvaya bineceğiz. Atakum'a geçiyoruz. Arkadaşlar yani merkezde fazla dolaşmayı sevmiyoruz açıkçası. Çünkü laf atan falan oluyor arkadaşlar gerçekten. Atakum'da belki tur atarız Özgür'le birlikte. Değil mi Özgür?
Evet.
Ya da eve geçeriz.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Yeterince eğlendin Özgür.
Ama hayır, ben tramvayda o kadar.
Özgür neden ayaklarıma sallandı?
Titretmediğin şey asansör.
Özgür arkadaşlar asansör fobisi var.
Bak sakın.
Vlog bitti. Özgür zıplayayım mı?
Hayır bak sakın.
Hadi tamam hadi.
Ben ineyim sonra ha zıpla.
Evet arkadaşlar şu anda eve geldik. Bismillahirrahmanirrahim. Hoppala.
İşte çantayı bulamasaydık.